Sivir var.
Anca şimdi mi geldi şey ama?
Oğlum bu neydi lan? Briar'ın şey açsak mı OnlyFans'ını? Ayak OnlyFans'ı. Tutar bu arada amına koyayım. Ya amına koyayım. <laughs> Totem olarak geliyor yavaş yavaş.
O sırada 5000 tane olan şey.
Kafayı.
Oy!
Ama sokacağım sadece düz vuruş at bana uzaktan değil mi amına koyayım?
Öldüm ya. Amına koyayım. Osman düzgün oyna bak gülmekle oynamak sikerim ben.
Yok artık ne diyor?
Adam totemde.
Hedef ölürse de W iptal oluyormuş.
Adam
Oğlum ya.
Aldım bu arada arkadaki milyonu sadece düz. <chuckles>
Farm alamadım. Bam. Enayi. Hop.
kimin aklına gelir? Ya ama.
Sivir mid mi?
Farm alamadım lan. Aa.
Niye o kadar geri dönüyor?
Aa.
Neyse bota gidelim.
Beyler YouTube'dan canlı yayın açtım şu an bir.
Geliyorum. Geldim.
Giremiyorum ki. Ben mi gireyim? Öldüm abi ben.
Adamı niye ettirdin oraya amına koyayım?
Kanka yönünü ben belirleyemiyorum. Adama
Neyin
Ey sen mi
attı.
yanına?
dedin?
Hayır, E'yi döndürdü çat diye adama. Kendi kendine. Duvara doğru döndürüyordum, adama döndü skill. Ormancı kim ama? Rengar. İstiyorsan gel Rengar'ı darlayalım.
Oğlum adam benden daha geç geldi. Benden şey 6 level oldu. What the fuck?
Ya ananın amı be. Vur, hasar yemedi çocuk. Bütün komboyu yedi de.
Ne var mı?
Görüş var, şey varmış. Direkt görüş almış bu arada level. 2'de adam.
Ne oldu lan az önce?
Neyse alırız ya.
Abi LoL'un XP mantığına hayranım ya.
İyi deneme.
Adam pasifimi yemedi lan.
Ananı sikeyim ha kestim tamam.
O ne demek Murat?
Bildiğin pasifime E attı, yemedi. Öyle bir şey mi var amına koyayım? Benim pasifim yetenek mi sayılıyor? Yani şey
Saçlarını kesmişsin.
Okey, yanlış anlamışım, benim hatam. Skill'i ilk nereye atarsam oraya gidiyormuş. Ben çeviremiyormuşum. Ben başladıktan sonra döndürebilirim zannettim.
Ne kadar sıkıntılı bir çar amına koyayım.
Orası öyle ya.
Geri çekil.
Saçlarımı kesmiş. Ne olacak bu sefer? Totem atayım, totem alın. Şuraya geç. <laughs>
Sivir nerede?
Yok, Malzahar alsaydın yanına Turan. Malzahar'ın böceğine dönüşseydim amına.
Hmm.
Görüş yok mu niye? Ben yürüyünce backstep atıyor amına koyayım.
Ha amına koyayım ya. Ananın amına kadar yolda o skill'i.
Harbiden oğlum çok uzun ya.
Bir kill bir iki asiste şu da alınır ya zaten amına koyayım.
E'yi attım mı atıyorsun. W'yu kontrol edemiyorum. Çok saçma bir şeyi var. Cemal.
Efendim?
5 can. Ha, öyle tamam.
Öldüm ki. Sadece bir atlamayla 500 vurdu. İtemi alıp gelmiş çünkü.
Olabilir.
Görüş yok ya amına
Ultim var ya, kesemez misin?
Keserim.
Rengar'a atma da. Ha.
koyayım.
Alo.
Ama
Hı.
Ah be.
O oyun balansı gitti.
ya Ignite niye almadım ki ben?
Ya amına koyayım bu hasar ne lan?
Char çok şey istiyor ya.
Amına koyayım bütün hasar Lux'tan çıkıyor zaten. Atıyorum bir ha duramam burada. Amına koyayım ya.
Abi abi Lux'ın menzili niye bu kadar fazla amına koyayım ya? Böyle hani dayı anasını sikeyim menzili atsın istediği yere kadar. Orospu çocuğu ya hak diyor anasının amına kadar skill atıyor ya.
Hayır bir de bir item, bu item alınca bir ayrı bir şey vuruyor amına koyayım.
Yani güç patlaması yaşıyor. Sadece kayıp ciltle tek yedim çok oldu lan.
Bak öldü amına koyayım Osman. Tut onları sikeceğim şimdi böyle.
Ben yine bir EQ'ye ölürüm.
Gelsem.
Öldüm ki amına koyayım ya.
Gel gel.
Hmm.
Ha yarram atacağım mı harbiden? Ananın amına atarsın onu.
Hayda.
Hadi la. Yıllık yavaşlamaydım amına koyayım.
Yok artık.
Hmm.
Geliyorum ben de. O niye oraya geldi? Şimdi rahat adı.
Deneme yok benim.
Aldın Tuna orayı. Ya anasını şey ya.
Aa, Rengar bendeymiş lan.
Tam Tuna hepsini aldı ya.
İyi bari. Orada minyona dönüşmem çok iyi olmuş ama adam fark etmedi beni.
Bak bak, orada ufak bir trik var. Adam tam sana atacakken ulti bastım, atlayamadı sana.
Helal be.
Kesin kill almaya attı bu arada.
Yok.
Cemal dayak yemiş.
Eline sağlık bu arada, güzel oynadın.
Kanka şanssız yani, yapacak bir
Mid dayağı.
Biri kimse görmüyor amına koyayım.
şey yok.
Lux Q atarken adam arkasına geçtim o.
Helal olsun dayıoğlu. Ben abi 7 saniye CC yemişim bir
Aa kardeşim.
Kim ulti atarken?
fight'ta. Kimden yemiş ya olabilirim?
O değil, Lux Q atıyordu.
Ya Lux. Ya,
Bir şey diyeceğim, 7 saniye CC ben kimden yedim lan?
Evet.
Lux'tan kaç tane savaşmışsın ki?
Harbiden neydi lan? Oğlum manam bitti ya. Aynen.
Oo, snowball'lamış.
Bekliyorum burada totem olarak.
Dediğin de var. Manam yok ki.
Keşke altı olsam daha iyi olacak da.
Çok bir şey yapamayız. Haberin olsun. Osman'ı sikecekler.
Ya amına koduğum sen. Ne oldu? Yemedim o köyü. Rengar geliyor.
Ben de bota geliyorum. Oha.
Ha yaram senin ne oldu?
Ah be.
Gelemiyorum.
Ben ultinin menzilini şey zannediyordum başta. Bir Vex'in ilk çıktığı zamanki ultisi kadar zannediyordum. Sonra bir bak.
O baya baya büyük bir şey. Maviden attım o ultiyi.
Ben gidiyorum.
Gelsem keseriz onu.
Yes.
Minyon ordusu gel.
Aç yolu aç.
Lux'ı kestik. Ya da
Hmm.
ama Sivir falan da gelecek.
Yampiri gel Noxus.
İyi deneme.
Buna ben gitmiyorum.
Destek olarak geliyorum.
Bir canı kaldı.
Kanamaya ölecek.
Flash atıp düz vurmam lazımdı.
Kalkan bastı. Neyin kalkanı?
Lux.
Bariyer. Ha, Lux. ADC'n yok.
Başlayalım mı Ejder'e?
Ben şu farm ettiğini çok farm olsun bunu. Evet tamam.
Ya gelmiş iki tane ulti atıyorlar kafama ya.
Nereden biliyor ama? Ha, geleyim mi?
Ulan. E'm olsa gireceğim de E yok.
Kaçabilir miyim?
İşte. Keserim şu an ya.
Hı,
E'm yok. Evet değil mi? Bunlar rengi yok oldu amına.
Rengar'ı gelirken göremiyorum ki.
Kural atamayacaklar oğlum.
Ah be Tunamaz bekleyeydin.
Ananı sikeyim be.
TP var.
İlk iki şey kaçtı ya. Dolmadı combo var.
Ananın şeyi be. Aynen kanka.
Hadi lan tuttu. Aldın orayı hadi.
Yok kanka alamıyorum.
Vurmuyor ki hiç.
Damage atmıyor.
Aa vurma lan.
Ben kontrol etmiyorum bu arada. Kendi yürüyor amına.
Ya o çok kötü işte.
İyi oldu.
Bir de şey.
Çok saçma çar amına koyayım.
Kırılgan.
W kendi kendine giderken E'yi atmak ölüm amına koyayım. Çar kendi ne yöne istiyorsa o yöne dönüyor. Sen de o yöne bastığın an E oraya gidiyor. Ben kafama göre ayarlayamıyorum E'yi amına koyayım. Salak salak gidiyor. Ya adamı itiriyorsun kendinden boşa gidiyor E ya da bir sike yaramıyor. Çok saçma skill'leri var. İlginç yani. Naafiri'ye bak amına koyayım. İki tık atıyorsun herkes kesiyor uçar.
Ya ama ananı sikeceğim. Bir sal da.
Çok şey istiyor. Emek istiyor.
Ne oldu deneme falan bitmiş amına koyayım ya. Şaka mı yapıyorsun?
Hı.
ADC'lerin yarak yürek her yerde oynayaması bir daha amına.
Darius geliyor oraya. <clears throat>
Gelsin ben çıkarım. Ucu ucuna kestim adamı.
Ya aşağı yürüsene yukarıdan vuruyorum.
Yavrum
Hay ananı sikeyim yampiri gibi dolandı dolandı yukarı gitti ya. Salak mısın amına koyayım ya? Darius devam edecek mi?
TP var.
Çıkamıyorum.
Ya o W sen kapatabilsen çok güzel olacak Şar.
Of.
Yok.
Salak oğlum salak sen.
Abi düzgün atayım, Osman'ı trollemeyeyim diye E'ye basmıyorum. Öyle de çar yürüyüp yürüyüp ölüyor kendi kendine amına koyayım. Çözemedim.
Ya bir de ulti değişimi
Burada bekledim mi cidden ya?
Kanka skill shot değil mi bu? Lux ulti skill shot değil mi amına koyayım?
değil.
Yer değilsiniz.
Hayır.
Niye double dodge'lamıyor?
E değil abi.
Lazer ya.
Hayır, Lux'ın ultisini dodge'layamazsın falan.
Tamam. Yedim öldüm amına koyayım.
Öldüm orospu çocuğu öldüm.
Geldim.
Yok yani 1K hasar atıyor herif iki skill'de ya.
Gelemem ki hasar atmıyor.
<chuckles>
Ben bunu böyle anlık damage atan snowball char'ı düşündüm de yok. Char'ın hasarı çok yavaş çıkıyor. Ve çok fazla orman dönmesi gerek.
Ya aşırı item lazım çara böyle. Anca 3. 4. item olabilecek bir şey.
Kimseyle 1v1 atamıyor aynen.
Çünkü canı çok az, aşırı kırılgan bir de. Şöyle 1100 canı var. Dakika 8 amına koyayım. Dakika 8 diyorum. Level 8'sin amına koyayım.
Garip ya, harbiden garip yani.
Lux'ın kaç canı vardır ki Lux'ın? Lux'ın 1200 canı.
Ya bize ulti açıyor bir de ya. Ha amına kodumun evladı seni.
Adamda bir buçuk item var, ben onu kesemem, nasıl keseyim?
Kim ulti atıyorsan Rengar mı?
Hmm. Peşimden geliyor, neyi var neyi yok her şeyi kullanıp.
Of, çok uzağım bir de ilk iteme ya.
Nereye yürürsem koridorda.
E bas bırak yapınca ne yapıyor?
Düz E diyor bu kadar.
Bas bırak yapınca bir şey yapmıyor. Geri fırlatmıyor. Çok az sola atıyordu yani.
Efe onu fulllemen gerekiyor zaten, geri fırlatsın diye. Sadece bozsun diye atsam ne işime yarar?
Girebilecek misin?
Ultim var, ultim gelecek şimdi inşallah. Aldık. Oh güzel.
Benim şeye ölüyordum. Çok iyi bu arada. Ya çok götü kalkıyor bu çocuğun. Kesemeyecekmişim gibi dalıyor da.
Dayanasın oğlum sonuçta.
Ya. Oha.
Ya ulti atmak da basit.
Anasını sikeyim. 2 dakika alta batıyorum ya.
Ben de şey dedim, ölmezsin herhalde, o yüzden rahat rahat takılıyorum.
Geliyorum ne? Aşağı yürü, aşağı yürü, aşağı yürü, geliyorum.
Keyifli amına. <clears throat> Aynen ama ya akıllı sensin.
Görüyor mu? Gördü mü?
Görmedi galiba değil mi?
15 dakikadır yayındayım. Amma koyayım. Yayın o kadar geç gidiyor ki.
İlginç bir soru.
Oynar mıyız böyle canım çok o zaman.
Bilmiyorum ki.
Ne ki?
Osman olsa iyi olurdu. Bekliyorum şu an gelsin diye de.
Totem atmışlar ki buraya amına koyayım.
Sen yürü.
Güzel ya buraya.
Çıkacaklar oğlum arkadan.
Nerede? Dümdüz geri yürüdü.
Bizi gördüler.
Arkadaşları ısırmak yok ona göre. Beyz atayım. Ananı sikeyim.
Öldü mü adam?
Oo, burada kaç kişi bekliyor ya?
Büyükler bizi.
Dedim
Şunu almak için W bastım. Char Lucian'a döndü kendi kendine. Şey Rengar'a döndü.
Darius siz,
Ha.
Dedim ya, bende de şurada aynısı olmuştu. Çok saçma bir şey var. Menzili var. Yani neye göre tetikleniyor?
Ya buradan buradaki adama döndü ama.
dedim Darius size ulti atmasın. Şey yapmasın ne?
İyi yaptın ya. O şey bir anda Lucian Lux çıktı. Char sorun yani.
Aga,
Bana koyayım Q dönse keseceğim. Lucian'ı son bir combo yaparım ya.
benim Lux'ı teklemem lazım.
Amına Lux sikti ki belamı.